Sağlıklı, kendilerini sağlıklı, iyi hissetmek, güvende tutmak için biz bu uygulamayı yaptık. Bizim Yüksekova'da vaka sayımız az olduğu için mecburen biz bunu yapmak zorundayız. Çünkü her kişi, bizim taksimize binen kişiler belli ne durumda olduğunu bilmiyoruz. Hangi durumda, belki koronavirüsü olabilir, olmayabilir. Kendi güvencemizi güvene sağlamak için aracımıza şeffaf branda yerleştirdik. Kendi güvenliğimizi ailemiz için sağlamak için yani.
İndiği zaman nasıl para alabiliyorsunuz?
Para aynen orada bir delik açmışız normalde.
Evet.
O deliğin içinde alıyoruz o parayı, aldığım bugün ne kadar kar yaptıysa karımı alıp arabamın içine bırakıp torpido. O parayı, aldığım parayı dezenfekteyle yapılıyorum. Yaptıktan sonra ile aldığım paramı cebime öyle bırakıyorum. Araba sürekli dezenfekte yapıyoruz daha doğrusu.
Müsait misin? Selamünaleyküm. Vallahi çok güzel yapmış. Yani herkes böyle yapsa yani çok güzel olur. Çünkü bu hastalıktan dolayı yani bu böyle yani çok güzel. Yani kimi binerse insan bilmiyor mesela bunda hastalık var mı yok mu. Ama süper yapmış. Böyle güvenli çok güzel. Vallahi şu brandayı beğendim. Çok güzel yapmış.
Şu an aranız brandayla kapalı değil mi?
Heh, aramız branda kapalı. Para verirken de buradan delik yapmış. Böyle daha güvenli, daha temiz.